Bugün sizlere iki bin on dokuz dünyasına nasıl gidilir bunu göstereceğim. Birçoğunuzun bilmediğinden eminim. P K X D iki bin on dokuz e, dünyasına nasıl gidilir? P K X D yani bunu bug mı yaptı yoksa bilerek yaptı diye düşünüyorum ben. Çünkü bug olacak bir şey değil. Bu, bu bir bug değil. Bir yer. Ama çoğu kişi bilmiyor. Hemen gösteriyorum. Önceki güncellemelerde var mıydı bilmiyorum. Benim kıyafetim niye bu? Hayır, benim kıyafetim bu değildi. Hesabıma biri mi girdi? Yoksa benimle aynı giysi. Neyse. Önceki giysimle aynıyım da. Bu arada yeni güncelleme kombinim nasıl olmuş arkadaşlar? Götürelim şimdi size. Bunlar da oraya gidiyor diye düşünüyorum. Şimdi bir dakika. Uçmayayım bir. Bakın size nerede olduğumu gösteriyorum. Buradayız. Buna biniyoruz. Ben çıkamadım. Bununla yukarıya çıkmamız gerek. Çıktım. Şimdi buradan buraya gidiyoruz. Buradan çıkınca nereye girdiğimizi göstereceğim. Girelim. Nasıl bir hata oldu, tekrar dene. Giriliyor sonunda. Sonraki videomda da büyük ihtimalle sizinle birlikte yeni okul değişmiş. Okul tamamen değişmiş. Okulu okulu inceleyeceğiz. Ne oluyor arkadaşlar bu? Hesabımda bir şey mi var hala emin değilim. Kendi kendine bir şeyler falan da oluyor. Evet arkadaşlar bakın. iki bin on dokuz dünyası bu şu an. Güneşler gene birleşik. Bakın şöyle daha gösterelim.
iki bin on dokuzun tam emin değilim. iki bin on dokuzda böyle giden şey var mıydı? iki bin kaç bu acaba? Şu olduğuna göre bence iki bin on dokuz yirmi falan ya iki bin. Aa arkadaşlar bu ortadaki havuz. iki bin on dokuz olabilir. Evet, iki bin on dokuzda. Çünkü beşinci yıl şey de var. Burada onları böyle koymuşlar. O havuz. Hatırlıyorum bu dünyayı. Geçen seneki güncelleme. Pet yeri. Burada petler oluyordu. Şurada. Ay çok güzel ya eski dünya. Bence bu eskidenki yani bu dünya daha güzel. Şuraya da bakalım. Bunu hep iki bin on dokuz dünya videolarında görüyordum. İçecek yeri diye düşünüyorum. Tabii ki de çalışmıyor. Ama içecek bu büyük ihtimalle. Özellikle şu deniz. Çok güzel ya eski dünya. Daha küçük, daha minyatür, daha güzel. Bu öbüründen bence bin kat daha güzel. Kesinlikle öbüründen bin kat daha güzel. Arkadaşlar tek bir sorun var. Bu yürütmüyor. Bakın. Yürütmüyor bu. Üçüncü yıl alanı var burada. Şu oyun mu var? Devamı geliyor mu? Buna bir bakacağım. Devamı geliyorsa hemen. Gelmiyorsa sizlerle bir oynayalım. Dur. Başlayalım. Eğer bunda da düşersem bir daha oynamayacağım. Gidelim. Vardık sanırım. Şimdi şuraya çıkmamız gerek. Git git çıkalım. Hı.
Dur inme. Neyse. Yanlış giydim. Doğrusunu giyebildim. Videomuz da bu kadardı. Bugün iki bin on dokuz dünyasını gezdik. Görüşürüz.